Esad artık Suriye için bitmiş gibi biri. Yani orada Esad'ın yeniden o koltuğa gelmesi vesaire yok. Onun güçleri de yok. Ama ne var? Ee, Esad artıkları diyerek aslında İsrail'in biraz üstünü örtmüş oluyoruz. Burada bir gerçeği ortaya koymamız lazım. Ee, aslında orada yapılan işte Alevi katliamları yapan, ondan sonra yine Alevileri üzerinden kışkırtma yaparak e, ve Alevileri kırdıran bir siyaseti güden orada İsrail. Birkaç gün önce Netanyahu ne demişti? İşte Dürzilere ve Kürtlere elimizi uzatıyoruz demişti. Ne demekti bu? Aslında oradaki e, yapılacak kışkırtmaların e, altı dolduruluyordu. Bakın çok önemli e, şeyler var. E, beş Mart'ta e, ne oluyor? E, Sayın Abdülkadir Selvi de yazmıştı. beş Mart'ta e, Mihraç Ural, bir Gladio artığı olan, sahte sol bir örgütün e, lideri olan, Suriye'de yıllarca terör eylemleri yapan Mihraç Ural, P K K'nın sitesinde bir yazı yazdı. Dedi ki Aleviler silahlanmalı, kendi mücadelesini yapmalı, e, S D G ile birleşmeli, özerklik e, talebi olmalı dedi. Şimdi burada e, işte bu katliamın arkasında kimler var aslında ya da orada yaşanan olayların arkasında federasyon talep edenler var. İşte Amerika gibi, İsrail gibi e, ve bunların artığı olan unsurlar var. Abdülkadir Selvi de yazdı. Ne yazmıştı? Bu talepten sonra e, İsrail'den helikopterlerle Lazkiye'ye silah taşındığını yazmıştı. Önemli bir bilgiydi bu. Orada İsrail'in olduğunu görüyoruz. Hemen ardından sekiz Mart'ta bakın e, Samandağ'da bir e, eylem, e, eylem oldu orada. Bazı işte sahte Türkiye İşçi Partisi gibi e, örgütlerin önde, önderliğinde, DEM Parti'nin gene e, içinde olduğu bir e, eylem vardı. Orada sahte bir şeyh konuştu. Selim Narlı isimli biri. Orada dedi ki İsrail'den destek bekliyoruz Alevileri kurtarması için. Hatta Selim Narlı'nın e, Netanyahu'ya bir mektup yazdığı, Alevi önderleri orada e, din adamlarını toplayıp e, bunu da Netanyahu'ya mektup yazıp destek istediğini kendi Facebook profilinden de açıkladı. Şimdi burada baktığımızda Selim Narlı'nın o konuşmayı yaparken yanında elini koyduğu bir kişi var. O kişi kim? Tülay Hatimoğulları'nın eşi Savaş Oruç.
Evet.
Ee, bakın bu isim var. Aynı zamanda e, bu kişi nerede çıkıyor? İşte orada bir Hazreti Hızır Türbesi'nin açılışında yanında Tülay Hatimoğulları var. E, gene Tuncay Bakırhan var. Diğer isimler var. Bakın burada e, DEM içindeki bazı isimlerin de kışkırtıcı roller olduğunu, Tülay Hatimoğulları dikkat ederseniz sürekli işte S D G'yi bağlamaz, Y P G'yi bağlamaz diye Öcalan'ın açıklamalarına aykırı açıklamalar yapıyordu. Sırrı Süreyya.
Tırnak içinde Şahin kanat gibi gözüküyor.
Tabii, tabii bu isimler de var. Yani doğrudan İsrail'e bağlantılı isimler var.